Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Arkadaşlar ailemiz gitgide büyüyor. 90 bin aboneye geçtik. 91 bine doğru gidiyoruz. 100 bin olalım hep birlikte. Şimdi yine muhteşem bir kutu açılımı var arkadaşlar. Harika kuşlar var. Her kümeste göremeyeceğiniz kuşlar arkadaşlar. Bakın kuşların kalitelerine de bakacağınız, kendilerine de bakacağınız. Her zaman üst düzey, her zaman kaliteye devam diyoruz arkadaşlar. Bol çeşitle sizi tanıştıracağım. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar şimdi ilk kuşlarımız şöyle. Bu kuşlar için çeşitli adlandırma var. Karanfilli diyenler var. Ondan sonra nakışlı diyenler var. Şöyle göstereyim. İri kuşlar arkadaşlar. Tavuk gibiler. Bunun eşini de şimdi yanına salayım. Şöyle bir göstereyim. Heh. Hazır eş kuşlar arkadaşlar. Yavruya yumurtaya sağlam. Böyle nakışları işlemeleri çok güzel. Boyları postları çok iyi arkadaşlar. Bu güzelliklerin takım fiyatı 800 TL arkadaşlar. Takım fiyatı 800 TL. Gel bakalım bismillah. Yavaş yavaş şöyle devam edelim. Yine kaliteli bir takım baskı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hop. İkisi de dolu kanat arkadaşlar. Erkek dişi. Şöyle diğer kuşların iriliği de şimdi belli olacak arkadaşlar. Şöyle bakın. Boy postlarda. Arkadaşlar baskaların takım fiyatı 250 TL. Kesmeleri çok güzel. Kanatları dolu. Takım 250 TL arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir takım beyaz cimperi. Beyaz kanat. Şöyle. Arkadaşlar bu kuşları sipariş üzerine almıştım. Değerli bir abim var. Buradan ona selam olsun. Bakalım yorumda onu göreceğiz mi? Bizi takip ediyor mu? Kuşları geldi. Bunlar satılıkta değil. Şöyle atalım karşıya. Geç karşıya, geç geç geç. Hadi sen de. Evet, şimdi sürprizler devam ediyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Uzun zamandır piyasadan kaybolan çaykalar var. Bol paçalı güzel takımlar. Şöyle hazır eş bir takım çayka. Ah. Bak şimdi dişisinin peşine gidiyor. Göster kamerayla abi. Arkadaşlar hazır eş güldür güldür bir takım. Çayka. Maviye kırmızı. Yavruya yumurtaya sağlamlar arkadaşlar. Bu güzelliklerin takım fiyatı 500 puan. Bir takım da onlardan şöyle mavi var arkadaşlar. Gösterelim onları da. Maşallah. Bu çaykalar biraz sert kuşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bol paçalı, şöyle paçalarıyla yürürler bunlar. Birazdan diğerini de çıkartayım. Hepsini bir görelim. Bunlar da ayrı bir takım. Hazır eşler arkadaşlar bunlar da. O da yere indi. Sen de in yere. Eşe eş kuşlar arkadaşlar. Anaç kuşlar. Eşe eşler. Maviler de takım 500 puan arkadaşlar.
Yine Çaykagillerden balinalar var bir takım. Kalitede üst düzey. Şöyle salayım. Poyraz'da ne ses var öyle ben? Efendim? <coughs> Bu güzellikler de tertemizler arkadaşlar. Bakın lekeleri yok. Kalitede yine üst düzey. 300 TL arkadaşlar takımı. Şimdi asıl bombalar birazdan geliyor. Daha bu kasa bitmedi. Asıl bombalar birazdan geliyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar tek erkek. Şöyle bir tane kaldı bunlardan. Şöyle göstereyim. Gözü kırmızı. Gözü harika arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle bir erkek. Nürnberg kanat posta. O arkadaşın fiyatı da 350 TL arkadaşlar. 350 TL. Bir takım da şöyle sarı ve kırmızı hünkârilerimiz var arkadaşlar. Kırmızı erkek, sarı dişi. Şöyle göstereyim. Şöyle salalım bunları da. Sarı dişi, kırmızı erkek arkadaşlar. Bunların da takım fiyatı arkadaşlar 400 puan. Hünkârların takım fiyatı. Şimdi diğer kasa. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gel kanka sen dur orada. İki adet bildiğiniz ateş eden siyah hünkâriler arkadaşlar. Şöyle kaliteyi yakından görün. Blondonette. Siyah boğma diğer bir adı. Arkadaşlar bu güzelliklerin ikisi de erkek. İkisi de güldür güldür neşeli erkekler. Şöyle irilikleri falan çok iyi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak aşağıda da gösterebilirsin bunları. İkisi de güldür güldür arkadaşlar. Erkeklerin. Adet fiyatı 750 TL arkadaşlar. Normalde söyleyeyim arkadaşlar, siyah boğma takım 2-3000 arası döner. Bunlar irilerden dikkat edin. Kuşlar da çok kaliteli, çok güzel. Tek erkek oldukları için rakamları uygun. Şimdi gelelim yeni güzellikleri arkadaşlar. Evet, yine kimsede olmayan ya da az olan bir ırk. Şöyle göstereyim. Japones. Çin çaykası. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bunlar hazır takım arkadaşlar. Yumurta yavru yapmış güzel bir takım. Şöyle gösterelim. Çin çaykası yani Japones takım. Arkadaşlar bu takım 650 TL. Bak ensedeler. Erkek dişinin peşinde.
Takım 650 TL arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Bir çiftte böyle var. Bu dişisi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu dişisi yumurtaya sağlam bir dişi. Gayet güzel. Şöyle bir de erkek var arkadaşlar. Şuraya salayım bunları. Hop. Gel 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 gel. Erkek ayıp ettin şimdi. Arkadaşlar erkek şöyle dişinin yanına atayım gene onu. Gel. Şöyle salayım. Heh. Erkek ufak bir eser atlatmış. Ama sağlığı yerinde, güldür güldür bir erkek. Neşesi yerinde. Bunlar da takım 400 puan. Dişi de çok güzel. Erkeğin gülü de güzel. Şimdi gelelim çıtayı biraz yükseltmeye. Önce şu dişiyi de göstereyim arkadaşlar. Bu da dişi. Japones dişi arkadaşlar. Sırtı mırtı güllü güzel bir dişi. Şöyle bakın. Gel gel buraya gel. Heh. Önce burada görün. Bu dişinin fiyatı da arkadaşlar 300 TL. Güzel bir dişi. Evet. Çıtayı biraz yükseltelim dedik. Ya Allah bismillah gel. Papağan gibi arkadaşlar. Şöyle boylu poslu. Burada durur musun arkadaşım? Heh. Sen de, sen de, sen de. Gel gel gel. Niye hemen kaçma derdin? Dur. Sakin ol lan. Bir sakin olur musun? Bir sakin ol. Heh. Heh. Arkadaşlar bunlar hazır eş. Yavru yumurta yapmış çok güzel bir takım. Kalite ortada gördüğünüz gibi. Daha bitmedi, bunların devamı da var. Arkadaşlar bu güzellikler takım 1500 puan. Şöyle görün. Gel gel. Hayır, eşinin yanına gel. Seni üçkağıtçı. Seni üçkağıtçı. Gel eşinin yanına. Heh. Bu güzellikler 1500 puan arkadaşlar takım. Bir tane siyahlarla eşleyebilmeniz için şöyle gösterelim. Bu da dişi arkadaşlar. Siyahların yanına attığımda neşeyi izleyin. Dişi. Siyahların neşesi artsın diye saldım. Sarı ozanlardan dişi arkadaşlar. Onun fiyatı da 750 puan arkadaşlar. Siyahla sarı eş yapmak isteyen varsa yapabilir arkadaşlar. Şimdi böyle bir erkeğimiz var arkadaşlar. Yine güzel bir erkek. Kilodan biraz zayıf ama şimdi bakıma alacağım bu kankamı. Güzel bir erkek. Bu erkeğin fiyatı da arkadaşlar zayıf olduğundan ötürü 500 TL ama normalde arkadaşlar kalite olarak çok güzel. Şöyle göstereyim. Tüye girememiş. Şimdi ona bir bakım yapacağım. Allah nasip ederse. Güzel bir erkek. Normal değeri de 1000 liradan aşağı değildir arkadaşlar, söyleyeyim. Ensesi mensesi güzel, dolu. Şimdi hünkârlarla devam edeceğiz. Daha bitmedi arkadaşlar. Hadi yeni kutuya geçelim.
Arkadaşlar böyle bir takım hazır eş. Sırtlarına nokta koyduk bunların. Birinci takım. Boğa gibiler arkadaşlar. Kuşlar bildiğiniz tosun gibi. İriliklerinde yerliden farkını da görün arkadaşlar. Sen bir çekil bakayım. Heh. Bunlar da hazır takım arkadaşlar. Yine yavruya yumurtaya sağlam ve hazır yumurtlayacak kuşlar. Kankalarımın neşesi yerinde. Kiloları çok iyi. Boy postları da çok iyi kardeşim. Bak erkeği izle, ateş ediyor. Dişiyi elime alsam elime gelecek. Gel. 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 Burada. Gel. Gel. Dişi bel kırmış arkadaşlar. Bugün yarın yumurtlar. Bu takımın da fiyatı 1500 puan arkadaşlar. Bakın sıradan değiller. Kafalarına, gagalarına dikkatle bakın kuşların. Şimdi devam ediyoruz. Hepsine bir işaret koymuştum. Heh. Bunun sağ kanadında. Hemen bakalım. Sağ kanadında işaret olan. Heh, buldum. Arkadaşlar izleyin. Bunlar da yeni bir takım. Bu erkeği. Bu da dişisi. Bunların sağ kanadında işaret var. Sağ kanadını alırken boyadım. Gel. Dur. Onlar iki erkek. Birinin sol kanadıymış. Şimdi ayıkacağız olayı. Bu kuyruğunda işaret olan. Gel bakayım sen. Sağ kanadında işaret olan dişi bu arkadaşlar. İlk saldığımın eşi. Yanlış söyledim. Şöyle göstereyim. Alabilirsen bir de fotoğraf al yani. Kankalarınla. Arkadaşlar şöyle saldım. Dişisi bu arkadaşlar. Dişinin de yumurta totosunu da affedersiniz. Bakın güldür güldürler arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir tanesinin kuyruğunun üstüne nokta koymuşuz. Kuyruğunun altı ya da üstü. Heh, 6. 6. Şimdi ne oldu? 2, 4, 6, 7, 9, 1 daha 10. Tamam, bir saniye. Şimdi bu ve bu da ayrı bir takım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yine bunlar da takım 1500 puan arkadaşlar. Böyle damızlık kuş her zaman denk gelmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mavilerden bir tanesi de bununla eş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu tosuncukla eş. Bu da yumurtlayacak. Ah, eşi belli oldu arkadaşlar. Al fotoğrafı kankamla. Heh. Oğlum burada o iş olmaz. Uysallığa bakın arkadaşlar. Bu güzel takımın da fiyatı 1500 TL. Bunların tekrarı yok arkadaşlar. Damızlık yapacak kardeşlerim kaçırmasın. Bu kadar kaliteli, bu kadar sağlıklı kuşu her zaman bulamayacağınız. Bakın gösterelim. Şöyle saldım. Hoppa. Arkadaşlar şöyle bir tane dişi. Ön tepe. Güzel bir dişi var. Oyunlu da arkadaşlar.
Basma perçemli dişi arkadaşlar. Dişinin fiyatı sadece 100 puan arkadaşlar. Bir tane de Malatya dişimiz var. Şöyle gösterelim. Bu da oyunlu arkadaşlar. Uçurursanız bu da sökük. Bu Malatya dişinin fiyatı da 100 puan arkadaşlar. Şimdi hünkârileri bir araya getireyim şöyle. Gel gel gel. Gel. Şuraya bir salayım. Sonra izleyelim birlikte. Kimler var kimler yok. Bir bakın arkadaşlar. Hop. Şimdi gel bakayım. Heh. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Tek tek bakın. Kuşların kaliteyi görün arkadaşlar bakın. Hepsine yakından tek tek bakabilirsiniz. Hepsi üst düzey. Normal değerinin altında arkadaşlar sunduğum fiyatlar. Bilginiz olsun. Böyle kaliteli, böyle güzel kuşlar da her zaman denk gelmez. Boğmalar mükemmel arkadaşlar. Siyahlar. Bunlara da göz atın. Şöyle güldür güldür hepsi neşeli. Şöyle geçin. Arkadaşlar bir gelin. Heh. İnmeseydin iyiydi. Bunlar dişiler arkadaşlar. Bakın dişiler bel kırık. Yani bugün yarın yumurtlayacak. Hepsi üst düzey. Hepsi birbirinden güzel. Buraya bir tane kankam kaçtı. O kankamı alayım buradan. Heh, sen git orada öt. Yorum beğeni sizde arkadaşlar. Bir şeyi almak vermek önemli değil. Sadece sizler için emek gösteriyoruz. Karşılığında bir beğeni, bir yorum. Artık kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 91 bin kişiyiz. 100 bine az kaldı. Sizden tek ricam eşinizi dostunuzu da abone edin. Hiçbir zararı yok bu abonelik muhabbetinin. Sadece bize destek olursunuz. Biz de bir 100 bin bandını açmış oluruz. Ah maşallah. Tosuncuklar burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hepsini görmüş olduk. Yorum, beğeni kısmı sizde. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hayda. Şunlara bakın arkadaşlar. Omzuma geldiler. O kadar da insancıllar. Maşallah size maşallah. Bunları papağan diye mi beslesem ya? Ne dersiniz arkadaşlar? Bunları papağan diye besleyeyim ben. Ah, karaboğaya bakın. Hadi gidin kankalar. Hadi siz de gidin be. Gel, gel, gel.
Bunlar da ensede. Lan lan lan. O senin eşin değil. Lan. Oo, bunlar coşmuş. Arpayı biraz fazla yemişler bunlar.